Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta modern ev yapacağız. Evet, modern ev. Hadi girelim Minecraft'a. Ben Minecraft'ın 2017 sürümünü oynuyorum. Siz de oynayabilirsiniz. 2020 çok kasıyor. O yüzden yüklemek tercih etmedim. Siz tercih edebilirsiniz. Açılmasını bekleyeceğiz. Evet. Daha hızlı, daha hızlı açılıyor 2017 sürümü. Ben o yüzden tercih ettim açıkçası. Evet. Yeni oluştur. Yeni oluştur. Yeni dünya oluştur. Yeni dünya oluştur. Yaratıcı. Modern evler yaptım ama zorlu koyar. İşime gelmesinler açıkçası. Sonsuz düz olsun. Tamam. Böyle dünya oluşuyor işte. Yapacağım ev çok modern ve çok güzel bir ev. Yani ev çok ama çok güzel olacak. Yani siz de beğeneceğinizi umuyorum. Videoyu ayrıntılı anlatacağım. Hadi bak, hadi. Açıldı, evet. Şimdi eşyalar arkadaşlar, ben eşyaları alıp hemen geleyim. Evet arkadaşlar, eşyaları aldım geldim. Öncelikle geliyoruz şuraya. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 4 5 6 7 7. Bununla 7, bununla 7 çıkıyoruz. Evet. Şimdi geliyoruz şuraya. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şuraya. Arkadaşlar şurayı hemen bitirip geleyim.
Evet arkadaşlar, her yere 5 gittikten sonra öncelikle bir şey yapmamız lazım. Şu yerleri arkadaşlar, yerleri kırdıktan sonra da böyle tahta yerleştiriyoruz. Şuraya 1, 2, 3. 3'e şuraya koyacağız. Evet. Ondan sonra cam ekliyoruz. 1, 2, 3. Gel arkaya. Buradan şöyle cam geliyor. Evet. Ev biraz bitti gibi. Ev bitti gibi işte arkadaşlar. Oh. Yanlış kırdım bir an. Bir şurayı kırayım. Şurada kırarsam iki epey büyük olacak. Evet. Şurayı kırdınız. Arkadaşlar bakın. Buradan yukarıdan bir yukarıdan sayarak 1 2 2 bloğu buradan kıracaksınız. Şöyle açık bir yer kalacak yani. 1 2 Şurada bir merdiven. Şu üstte bir merdiven, evet. Aşağıda çıkıyoruz. Evet. İşte kapımızı şu an gideyim alayım hemen. Kapıyı aldım. Geliyorum. Öncelikle şurayı şöyle kapatacağım. Kapıyı da şuraya koyacağım. Ve 1, 2, 3, 4 gene çıktı olsun benimki. Ben 4 uzattım böyle kuvarsları. Böyle daha hoş bir görünüm elde edecek. Bu arada bu benim tasarımım değildir. Yabancı bir kanaldan aldım. Arkadaşlar evet, dünyamız işte çok güzel bir tasarım ev oldu gerçekten de. İşte böyle gidiyoruz. Bu arada ilk çektiğim oyun videolarından biri oldu. Bu da işte. Sesime bakmayın, böyle biraz şöyle. Alta da bu arada altı da bir ev şeklinde yapabilirsiniz. İstersen yapmayı ben yapacağım. Şuraya geliyoruz. Evet. Şurada 5 dakika yerleri kırayım. Yerleri kırayım da aklınız falan karışmasın diye. Evet, şöyle bir kıralım. Kır, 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 kır. Kıralım. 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 Tahta yapacağız evet arkadaşlar. Yere tahta yapacağız. Yerler tahta olması lazım. Lazım değil aslında. Siz de yapabilirsiniz. Evet. Şuraları cam yerine şey gittim.
Evet, şöyle bir şey olacak yani. Şurada bir cam, dur, şuraya kapı gelecek. Kapı gelecek. Şöyle bir şey. Hoş gözükmedi ya. Şu camları şöyle bir kırayım. Siyah tahta şu camı kullanacağım. Aa, evet, öbür camlar da girmiyor içine. Ben kalın cam kullandım. İnce cam da girmiyor çünkü. Evet, şuraya da şöyle. Evet. Arkadaşlar şuraya girdik. Hemen şuranın camlarını falan da koyayım. Evet, şuranın camları falan da yerleşsin. Öyle. Öyle güzel bir video çıkaralım. Şöyle. Bu dünyada en nefret ettiğim şey ince camlar çalışmak. Çok zor ya çalışması. Evet, evet, evet. Ve bitti. Alt zemini tamamladık. Şimdi üste gidiyoruz. Üst kolay bitiririz. Şuraları da biraz camlayacağız. Ve evet. Şuraları 5 dakikada halledeyim. Hop hop hop. Ve bitti. Top top top. Hop hop hop. Evet arkadaşlar, şuraları camla doldurduktan sonra evimiz bitti. İçini döşemeyi istiyorum. Siz içini döşersiniz eminim. Şunu kıracağız. Dur arkadaşlar, merdivenleri yanlış yapmışım. Çok ama çok özür dilerim sizlerden. Bir şöyle koy. Yanlış koydum ya. Şuraya da. Ah. Evet, giriyoruz. Şöyle evin üstü bitti. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Al durun, şu bölgeyi de tamamlayayım ben. Hadi abone ol, abone ol, abone olun. Lütfen abone olmayı unutmuyorsunuz.